Merhabalar, ben Tutku. Bu kanalda seninle birlikte bedenini ve sinir sistemini anlamanı kolaylaştıracak içerikler paylaşıyor olacağım. Psikolojik danışmanım, iki bin yirmi bir yılından beri çalışıyorum. Okullarda ve birebir seanslarda bayağı bir zaman geçirdim, tecrübe edindim. Ve iki bin yirmi üç yılında sinir sistemi tamiratıyla yolum kesişti. Orada edindiğim sinir sistemi hakkındaki bilgiler, somatik ve psikosomatik uygulamalar aracılığıyla da kendimce bir yol kat ettim. Şimdi sizinle bu kanalda bütün bunları ufak ufak paylaşıyor olacağım. Yıllardır özellikle gençler ve genç yetişkinlerle birlikte çalışıyorum. Bedenin kimyasal, biyolojik, duygusal, aslında bütünsel dengesi üzerine kafa yoruyorum, çalışıyorum. En başta da kendi üzerimde. Çünkü kendi hayatımda çözemediğim, anlamak istediğim çok fazla problem deneyimledim. Ve aslında ilk baştaki motivasyonum buydu. Bazı deneyimlerin ne kadar zorlayıcı olabileceğini bu ülkede, bu coğrafyada, bu koşullar altında bir genç olmanın, bir genç yetişkin olmanın nasıl zorluklar getirebileceğini ve ne kadar etkileyebileceğini kendimden biliyorum. Bu kanalın sebebi aslında şu: bedenimizin nasıl çalıştığını bilmediğimizde, sinir sistemimizin nasıl çalıştığını bilmediğimizde çoğu zaman kendimizi suçlama eğilimimiz oluyor ve bir insanın kendini suçlaması çok içinden çıkılamayan, bazen çaresiz, bazen öfkeli, bazen çok üzgün, karanlık bir his oluyor. Bir türlü neden toparlanamadığımıza dair bir sorgulama içinde oluyoruz ve neden toparlanamıyorum, neden yapamıyorum, neden bu işin içinden çıkamıyorum derken aslında en güzel yıllarımız bir şekilde geçip gidiyor. İşte bu kanalda sana bu sorunun cevabını bilimle ve gerçek hayattan örneklerle anlatıyor olacağım. Örnekler çoğu zaman kendi hayatımdan, kendimden bildiğim şeyler doğrultusunda olacak. Bu yüzden belki de kendinden bir şeyler bulup dinlemek senin için daha kolay ve daha ulaşılabilir olacak. Aa, ya diyeceksin. <laughs> O yüzden burada genellikle bilgilendirici videolar, kısa küçük uygulamalar ve bazen de kendi deneyimimi anlattığım videolar yer alacak. Kanalda seni neler bekliyor? Aslında basitçe bir psikolojik danışmandan sinir sisteminin nasıl çalıştığını psikolojinin de ışığında dinliyor olacaksınız. Sinir sistemi regülasyonu nedir? Bunun yollarını nasıl açabiliriz? Kendi hayatımızda minik minik nasıl uygulayabiliriz? Küçük küçük nedir, ne değildir? Çok bilindik ve çok popüler olmuş bazı kelimeler, bazı konular hakkında esas olan ne? Şefkatli olarak biz bu konulara nasıl yaklaşabiliriz? Mesela Travma dediğimiz şey. Birazcık bunlardan bahsedebiliriz. Ve tabii ki somatik ve psikosomatik uygulamalardan da bahsedeceğiz. Belki bunlar hakkında küçük uygulamalar yapacağız. Bazen bir kahve sohbeti tadında olacak. Eğer uygun görürseniz bazen evlerinize misafir olup da sanki sohbet ediyormuşuz gibi hissedeceğiz. Bazen de uygulamalar yapıyor olacağız. Ama videoların ortak noktası her zaman kolay anlaşılır ve hayata dokunur şekilde ilerleyeceğiz. Eğer bedenini anlamak, bedeninin dilini çözmek, buna uygun bir şekilde yaşamak istiyorsan ve nereden başlayacağını bilemiyorsan, sana videolarda bahsettiğim, bahsedeceğim problemler varsa ve nasıl bir yol izleyeceğini bilmiyorsan bu kanal sana göre olabilir. Çünkü hepimiz bir noktada bu hayatta daha bütün hissetmek istiyoruz. Tatmin hissetmek istiyoruz ve kendimiz olarak yaşamaya, gerçekten kendimiz olarak yaşamaya ihtiyacımız var. Bunun özlemini duyuyoruz ve bunun bu ülke içinde, bu ülkenin gençleri ve genç yetişkinleri içinde ekstra önemli olduğunu düşünüyorum. Hoş geldin.